When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with ease. When you dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers may be on the floor, dear, but my eyes will see only you. Only you have that magic technique. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway. Like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more. Like a flower bending in the breeze, bend with me, sway with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me.
Anadolu Haber Merkezi'nden herkese merhabalar. Bugün Karadeniz'in incisi Samsun Asarcık'ta bulunan Sağlam İnşaat Yapı'ya misafir olduk. Yanımızda işletme sahibimiz, kurucumuz, ikinci kuşak Enes Koç Beyefendi bulunmakta. Bakalım vermiş olduğu hizmetler ve aynı zamanda sektörle alakalı bize ne tür bilgiler aktaracak. Enes Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Sağlam İnşaat Yapı kimdir? Sizlerle alakalı, inşaat firmamızla alakalı bilgi alalım.
Ee, ismim Enes Koç. Ee, iki bin yediden beri bu sektördeyiz. İkinci kuşak olarak devam ediyoruz. Ee, kaba inşaat üzerine taşeronluk hizmetleri veriyoruz. Ee, burada yaptığımız iş şu anda e, barajın bir kısmı, yenilenme kısmını yapıyoruz. E, heyelandan dolayı uçan bir bölümü vardı. Onun faaliyetlerini gerçekleştiriyoruz şu anda.
Peki burada e, Sağlam İnşaat Yapı olarak başka hangi tür hizmetler vermekteyiz?
Ee, farklı hizmetlerde bulunuyoruz. Bina olarak, kaba yapı olarak, ince iş olarak e, inşaat üzerine her türlü işi yapabiliyoruz. Her türlü projeyi yapabiliyoruz.
Anladım. Yani de diğer inşaat firmalarının sıra dışı e, olmak üzere biz böyle hem kurumsal firmaların hem e, baraj olsun, normal inşaatlar olsun veya inşaatla alakalı aklımıza hangi hizmet geliyorsa bu hizmeti e, bu bölgenin tamamına, hatta Türkiye'nin tamamına kadar ulaştırabiliyoruz. Peki çalı kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz ve hizmet bölgemiz nerelere kadardır?
Şu anda burada yirmi beş kişilik bir kemik kadromuz var. Ee, En alt e, çalışanımızdan en üst mühendisimize kadar. E, buranın da işi az kaldı. Normalde ihtiyaca göre e, daha fazla kalabalık olabiliyoruz. E, Türkiye geneli ve international'da çalışmışlığımız var.
Evet.
E, yurt dışında da inşaatlar yaptık. E, Türkiye'nin her bölgesinde çalıştık hemen hemen.
Anladım. Yani buradan ekran başındaki izleyenlerimizden anlaması amaçlı söylüyorum. Aşağıda paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından ve sosyal medya hesaplarından bizlerle öncelikle iletişime geçebilir. Hem yapmış olduğumuz işler ve projelerle alakalı bilgi alabilir. Hem de aklınıza takılan, yaptırmak istediğiniz veya e, konuyla alakalı fikir alışverişi yapmak istediğinizde yılların vermiş olduğu deneyim ve saygınlık ve yapmış olduğu işin kalitesiyle ön planda duran, zaten büyük ve kurumsal işlerinde zaten ön safhasında bölgede e, omuzlarına bu yükü almış bir inşaat firmasının yanındayız. Enes Bey'in yanındayız. Peki Enes Bey, son olarak ekran başındaki izleyenlerimize, gelip bizi burada ziyaret edecek olan misafirlerimize, müşterilerimize, bizden bu hizmeti alacak aslında izleyenlerimize, e, özellikle Samsun halkına ne söylemek istersiniz?
Bizim için insan hayatı çok önemli. E, bu denli çalışmalarımızı bu yönde sürdürüyoruz. Yani geçtiğimiz yıllarda büyük bir deprem yaşadık. Allah bir daha vermesin bu milletimize, bu devletimize. Ee, bunlardan da ders alarak e, gerekeni bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar vicdanımızı rahatlatacak şekilde. Yani yapabilecek en sağlam yapıları yapmaya çalışıyoruz. Ee, hiçbir şeyden kaçmıyoruz. Herhangi bir e, demirden, çimentodan, şundan bundan kaçmıyoruz. Herhangi bir yapı malzemesinden. E, yapabildiğimiz, bizim için burada kazanç önemli değil ilk aşamada. E, işin önemli olanı sadece kimseye zarar gelmesin bizim yaptığımız işlerden.
Evet. Yapmış olduğumuz inşaatın e, ve aynı zamanda projelerin öncelikle sağlamlılığı, güvenilirliği ve insanlar içinden rahatlıkla, huzurlukla, huzurla uyuyabilmesi. Siz de bahsettiğiniz gibi hem ikinci kuşak olduğunuz için babanızdan bu yana da hep bu şekilde e, hem çevreden almış olduğunuz hem müşterilerimizden, misafirlerimizden almış olduğunuz dönüşlerde hem güvenilirlik, sağlamlık ve aynı zamanda e, kaliteli hizmetin zaten adresi olarak da Sağlam İnşaat Yapı'yı sizlere tekrar burada duyurmak istiyorum. Enes Bey'e de vermiş olduğu değerli bilgilerden, ayırmış olduğunuz kıymetli vaktinizden ve bu güzel hizmetinizden, düşünceli hizmetinizden dolayı kendim ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Ayağınıza, elinize sağlık.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Ee, gördüğünüz gibi bu saate kadar işimizin başındayız.
Evet.
Ofisten yönetmiyoruz.
Evet.
<laughs> Yani bizzat sahadayız.
Evet. Evet, evet.
Bizzat kendimiz takip ediyoruz işlerimizi.
Evet, işte bu yüzden de aynı şekilde en önemli olan konularında e, sizin için hem önemli olması hem de sadece önemli olmayıp gerçekleştirilebilmesini gerektirdiğini de burada aynı zamanda anlamış oluyoruz. Tekrar e, teşekkür ederim ince düşünceniz için. Evet efendim, bugün Samsun'da bulunan Sağlam İnşaat Yapı'daydık. Yanımızda işletme sahibimiz Enes Bey bulunmaktaydı. Tekrar Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Sizler de yılların vermiş olduğu deneyim ve saygınlık yapmış olduğu işin kalitesiyle ön planda olan, öncelikle sağlamlık, güvenilirlik ve kaliteli hizmeti e, had safhada tutan bir işletmeden hizmet almak istiyorsanız bir kez de olsun paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından bizlerle iletişime geçin diyoruz. Hepinize bir kez de olsun işletmemize, sanayi alanlarımıza, proje alanlarımıza bekliyoruz. Yaptığımız işi yerinizde izleyebilme fırsatını biz sizlere sunuyoruz diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.